Dur dur evde göstermem lazım onu arkadaşlar. Lan! İstemeden öldüm lan. Oha! Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Komik moda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm ejderhayı öldürmeye gideceğim demiştim. Şimdi şunları böyle ortala kaç tane? üç tane veriyor. Fena değil. Hatta şu altınların çoğunu kullan ya. Aynen. üç tane bana yeter de artar arkadaşlar. üç tane altın elma. E, aslında iksir yapabilirim de iksir yapmak uzun süreceği için gerek yok. Altın elma işimi görür. Zaten çok da hemen öleceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Altın elma buraya, yemek buraya. Kılıncımız var, zırhımız var. Zaten uçabiliyoruz. Ya Blaze ya da yarası olarak takılacağız. İkisinden biri arkadaşlar. Şimdi her şeyim tam mı? Ha bir de şey ee, şimdi ulan var ya bunları bundan aldım da dört tane kaldı sadece elimde. Sadece elimde iki tane var. Bir de dur şey nerede şey nerede? Ha burada. Şu ikisini de dönüştürelim arkadaşlar. Umarım yeterli olur ya. Aynen ya. dört tane umarım yeterli olur. Yeterli olmasa var ya mahvoldum ben ya. Şimdi şunu at buraya. Tamamdır arkadaşlar. dört tane elimizde var. Her olmazsa <laughs> bakacağız yani çaresine. Şimdi yarası olarak gidelim bence. Yarası olarak gitmek daha mantıklı arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar oraya gidelim, orada görüşelim. İşaretledim arkadaşlar. Ben video dışı orayı buldum. Video dışı uğraşmak istemedim. Ama birkaçını daha öldürmek istiyorum. Ama büyülü olanları eşya düşebiliyor arkadaşlar. Sen nesin? Sen aynen büyülü. Sen gel bakayım buraya. Nerede lan o? Ya gerizekalı kaçtı ya galiba. Sen misin? Aslında bunu da öldürebilirim. Aynen aynen öldün. Ne düşürdün? Hasar koruması. Değişik değişik şeyler veriyorlar. Vay. Aslında var ya bunları öldürüp güzel zırhlar düşürebiliriz arkadaşlar. Fena fikir değil. Aynen. Şans bloğu. Açsak mı ya? Dur dur dur. Dur kendimizi doyuralım. Ne çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. Allah korktum lan. Şey lan yün yün. Bir, bir işimize yaramaz arkadaşlar. Biz direkt yolumuza devam edelim. Aha buldum. Tamam arkadaşlar bulduk. Hemen koş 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 koş. Gir gir gir. Heh. İşte bu ya. Şimdi arkadaşlar e, buraya kadar geldim. Bundan sonrasına ben gitmedim.
Şuraya meşaleleri koyalım. Bakalım buralarda neler bulabiliriz. Şurada zindan var. Zindan hiç girmem zaten. Ben direkt şeyi bulayım ya. Burada mı? Bu ne lan? Direkt altından geçebilirim. Bu ne oğlum? Yukarıda bir şeyler var falan. Burada bir şeyler yok gibi arkadaşlar. Az önce geldiğim yerde... Oo, direkt bulduk. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar. Giriyorum şimdi. Ee, end, end e, şeyini çok merak, ejderhayı çok merak ediyorum. Aynı ejderha mı? Değişik ejderha da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Hadi üç iki bir girdim. Oo, bu ne lan? Nerede spawn olduk? Oha. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl blok lan? Oha. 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 Allah'tan uçabiliyorum. Şu anda ölmüştüm arkadaşlar. Gel. Geber lan. Dur dur. Okla öldür. Okla öldür. Ben sanki bir şey gördüm. Arkadaşlar şöyle yapalım. Gidelim şunları hepsini tek tek patlatan. Uf, çok pis canımı indirdi. Allah'tan ya iki arkadaşlar var ya, iki uçabiliyorum. Uçamasam uf. Yere atıp beni direkt öldürür. Bırak lan. Lan patlatsana. <laughs> Vuramadım, vuramadım. Dur şu yakındakilere gideyim. Ya bir bırak ya kardeşim, bir bırak ya. Bir Oha. Oha. Öldüm lan. Oha. Öldürdü direkt lan. Nasıl öldürdü lan? Bir vuruşta. Arkadaşlar ben oraya gidip dönüyorum hemen. Arkadaşlar tekrar geldik buraya. Oha. Oha. Nerede benim eşyalarım? Aşağı düşmüş mü? Uf uf uf. Nerede? Aha buldum. Aha buldum. Aha. Lan eşyalarımın çoğu nerede? Uf uf. Gerizekalılar ya. Ark Ne oldu lan az önce? Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Tekrar gidiyorum oraya. Lan altın elma da yapalım biraz ya. Altın elma yapıp gireceğim. Çünkü altın elmasız olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ya, bunun ne kadar güçlü lan. Ben bu kadar güçlü olacağını beklemiyordum. Açık konuşayım arkadaşlar. Tek vuruşta alıyor. Tek vuruş. Normal ejderha bu kadar güçlü değil ki. Oğlum hardta falan mı oynuyoruz? Hayırdır? İki tane mi sadece? Yok lan bir tane. Ha, iki tane. İki tane işimi görür ya zaten. Tamamdır, süper. Şunları direkt atalım arkadaşlar. Ya buraya atalım, hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim. Koş.
Bu ne lan? Kafasında kütük var. Oha. <laughs> Dur dur kaç kaç. Arkadaşlar üçüncü deneme. <laughs> Tekrar gidiyoruz oraya. Umarım bu sefer tek vuruşta ölmem. Yani artık canıma tak etti. Hop aldık. Birinci diğer kulede gitti. Oha lan bu ne lan? Dağılıyor bunlar. Oha. Kuleleri vurunca patlıyorlar. Oo. Hadi ejderha gelmeden. Hadi ejderha gelmeden öldüm lan bu sefer de. Arkadaşlar galiba kule öldürdü beni bu sefer. Selahattin hava. He havaya uçtum. Oha. O zaman ok yay alacağım yanıma. Tamam anladım olayı. Tamam tamam. Ok yay var mı? Yay yok gibi arkadaşlar. Arkadaşlar elimde biraz çakıl taşı, biraz da bundan, biraz da tahta alalım. Tahta neredesin? Burada şuralardaydı. Aa burada. Süper. Biraz e, ok yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ya Blaze'den çıkacağım ya. Blaze. He. Kullanacak bir şey değil ya Blaze. Bence yarasa daha mantıklı. Aynen. Yapabildiğimiz kadar. yirmi tane yapıyoruz. İyidir. yirmi tane işimi görür. Sadece yemek ve kılınç alsam yeter bana. Yemek ve kılınç. Biraz da zırh arkadaşlar. Şunu kullanacağım. Bu sefer şunu kullanacağım. Pantolon, kafalık. Pantolon yok. Ya pantolonsuz gidelim o zaman. Bir şey olmaz. Biraz da yemek alalım arkadaşlar. Şuradan aynen şu otuz ikiliyi alsak işimizi görür. Bunlarla kuleleri patlatacağız derken dur. Sil, ee, şundan son bir tane kaldı, alsam mı ya? Kaybetmek istemiyorum ya. Bu daha iyidir arkadaşlar. Şu var ya şu. Onu kullanalım bence. Mantıklı. Orada buluşalım. Orada görüşelim yani. Ne buluşması ya. Arkadaşlar tekrar geldik buraya. Ulan bu sefer bu sefer bittiniz oğlum siz. Hadi. Bu şekilde patlatacağız arkadaşlar. Diğer şekilde olmuyor. Ulan etrafta e, şey. Ulan bu kadar mesafede aha, patlattık. Ha, az önce şeyin yüzünden ölüyorduk. Vay. on altı tane ok. İdareli kullanmamız lazım arkadaşlar. Şuraya zıpla. Alnının ortasına. Kaç. Ejderhadan kaç. Hop. Gitti diğeri de. Hop. Hop. Legolas gibiyim vallahi billahi. Tamam yolu buldum. Oo, T N T patlıyor görüyorsunuz. Onun için ben az önce ölüyordum. Lan ne bileyim arkadaşlar şu anda olayı çözdüm. En azından olayı çözdük yani, o da iyidir. Şu anda havada olduğum için dur dur dur. Lan yavaş, zehir vurdu, zehir vurdu. Zehir vurdu. Kaç saniye? iki saniye, iki saniye. Hop. Lan lan. Acık. Acık. Hadi hadi şu sonuncusu.
Hadi. Hadi. Hadi lan. Hop patladı o. Arkadaşlar tamam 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 ölmedim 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 ölmedim. Şurada üç beş tane kule daha var. Oha lan kaç tane kule var? Ben bir de aşırı yükseldim. Onu biraz aç, alçalmak istiyorum. Bir de altın elmam yok mu ya? Lan bir git. Rahat bırak beni ya. Şu ejderha var ya etrafımda dönüyor. Baksanıza ya. Bu ne ya? Manyak ya. Acaba benim altın elmalar falan yere düşmüştür ha. Bunları bir almak istiyorum. Yerde var mı bir şey? Yerde bir şey varsa. Lan bir rahat bırak ya. Yok ya hiçbir şey. Dur dur şurada bir şey gördüm. Lan ne nedir incisi mi lan? Altın elmalarım nerede ya? Allah Allah. Altın elma bulmam lazım. Şimdi zehirlenirsem öleceğim ha. Neyse son kuleyi patlatmaya gideceğim arkadaşlar. Çat. Oo, zehirledi direkt ağzımın ortasına. Şerefsiz. Ağzımın ortasına vurdu resmen. Hadi. Oo, kaç tane kule var burada? Hop patladı. Hop. Aha, aha şeyim de bitti. Aa, sıçtık. Sıçtık. O zaman gidip elle patlatacağız arkadaşlar. Başka çarem kalmadı. Okum yok çünkü. Aha öldüm. Lan. Of ya, of ya. Arkadaşlar şu anda dı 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 diye bir müzik çalıyor. Onu büyük ihtimalle ben kısarım. Kesin onda telif yiyeceğim. Bu modda olan müzikler nedense çoğu telifli. Onun için sesi kısmışımdır. O şu anda o ses beni çok gerginleştiriyor. Şunu şunu at. İki tane altın elma yaptık arkadaşlar. Bunlar bizi biraz şey yapar. E, daha iyi şey yapar. Silahlarımın hepsini de kaybettim ya. Bu nasıl iş ya? Altın zırh. Neleri giyiyoruz baksana ya. Altın zırhı giyeyim. Başka ne var? Başka bir şey kalmadı ki. Bütün en dandik zırhları bile kullandım. Ee, nasıl yapsak ya? Neyi kullansam şimdi? Şu kaç vuruyor? altı. Sen bunu kullanmak istemiyorum. Büyük ihtimalle kaybederim. Yani değmez kullanmaya, anladınız arkadaşlar. Hadi bunu kullanacağım. Tamam. Biraz da yemek alayım yanıma. Yemek, pişmiş yemek. Ha şurada. Orada görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane şans bloğu var. Onu açmak istiyorum lan. Kaç keredir geçiyorum, gözüme çarpıyor. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Lanet olası şey. İyi bir şey çıksın. Hadi lan. Allah cezanızı vermesin be. Bal kabağı verdiler be.
Şu prensesi bari öldürelim. Sen büyülü müsün, normal misin? Normal işimize yaramaz. Büyülü prenses lazım. Boss. Oo, oo, fin fin. Fin fin gel buraya fin. Fin adamımsın. Neredesin ya? İki saattir seni arıyorum. Abim senden kılıç bulmam lazım. Hadi fin. Hadi fin. Hadi fin. Hadi of, iki tane kılıç hem de. Adamın dibisin. Aa, çantamızı da kaybettik. Ah ne güzel oldu. Harbiden de ya. Çantamızı da kaybettik arkadaşlar ha. Onu söylemeyi unuttum. Lan her şeyim yok olup gitti lan. Yazık oldu harbiden ha. Arkadaşlar yine geldik buraya. Lanet olası yer. Yeter lan. Ha ben ok yay yapmayı unuttum lan. Oha. Bu ne lan? Oo bu ne? Bu bir güç verdi bana arkadaşlar. Şu anda hareket ettiremiyorum kendimi. Bu ne oğlum? Oğlum işlemiyor lan. Yenileme. Hadi hadi. Şu anda arkadaşlar kör gibi bir şey oldum. Hadi hadi. Hadi. Oğlum geçmiyor bir de lan. Güç çektiği yer neresi ben onu anlamadım. Hadi dön dön dön. Oğlum. Oğlum böyle bir gücü var mı bunun ya? Şurada bir tane şey var. Dur dur dur. Git git. Yan tarafa git. Şu anda benim mal etti arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Lan lan. Hadi lan lan lan. Hadi. Pat atacağım hadi lan. Dur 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 dur. Şu anda var ya hareket edemiyorum ya. Arkadaşlar donup kaldı ya. Karaktere öyle bir şey bir şey bastı da ne yaptığını anlamadım ben. Ya bir iksir gibi bir şey işte. Moda ait olan bir şey. Lanet. Lan. Bırak ya. Gerizekalı. Son bir tane şeyi kalmış, onu da bırakmıyor patlatayım. Ay yaktı beni. Lan. Bırak. O zehirlendim. Aha sıçtık. Sıçtık. Zehirlendim. Hadi lan öldür onu. Lan. Oğlum işte vur işte bir tane ya. Vurdu şey her neyse. Vuramıyorum. Aa. Vuramıyorum. İzin vermiyor. Hadi patla lan. Geçti mi? Aha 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 yok ettim. Ama eşyalarım gitti. Lan. Sadece şunu alsam bana yeter çünkü eşyalarım orada arkadaşlar. Hadi lan. Koş lan. Eşyalarım orada arkadaşlar. Bu altıncı mı yedinci denemem mi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar tekrar buraya geldik. Bütün kulelerini patlattım bu gerizekalının. Orada şeyler var. Ee, onları...
Eşyalarım oo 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 alev fırlatıyor hayvan herif. Dur dur dur. Şurada yerde. Nerede onlar? Yukarıda mı kaldı? Ha bak burada eşyalarım. Oğlum ne, gerek, ne kadar gereksiz şey varsa onlar burada. Böyle olmaz ki kardeş. Hop. Yüksel. Alda ölüyordum. Gerizekalı öldüremezsin beni. Uf. Uf. Benim eşyalarımı bulmam lazım. Benim eşyalar... Aha. Bak şurada gördüm gördüm gördüm. Bak eşyalarım. Umarım burada bütün eşyalarım buradadır. Ne çıktı lan onun içinden? İskelet çıktı lan onun içinden. Dalga mı geçiyorsun birader? Bu ne ya? Dur dur eşyalarımı arayacağım arkadaşlar. Bu şekilde öldüremem. Aslında keşke biraz yemek alsaydık. O aceleyle bir şey almadık ki ya. Oğlum eşyalarım burada olması lazım ama. Bir bakayım buralara bakayım. Ben bir eşyalarımı arıyorum arkadaşlar burada. Uf ne biçim vurdum lan. Hayvan. Aha buldum, dur bir şey buldum. Lan bir kılıç mı? Yürü git diyorum, başka bir şey demiyorum. Dur şurada bir şeyler var. Ha bu şey lan. Ben bunu benim şey zannettim. Lan. Hop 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 ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Oğlum bu endermenler bana niye sinirleniyor ya? Ben bunlara dokunmadım ki. Ejderha nerede? Ejderha bana bir şey yapamadılar. Zırhlarımı arıyorum arkadaşlar. Oo bomba. Lan resmen içinden geçtim lan oranın. Şeyimi arıyorum ya. Mezar taşının içinde şeyleri bulurum da. Gel buraya gel gel. Uf oha lan. Gittikçe saldırıları güçlen sertleştiriyor arkadaşlar. Ha şurada bir tane daha can verme yeri varmış. Lan bir git. Gerizekalı ya. Allah ölüyordum. Altı. Şurada arkadaşlar onu da patlattım mı işi biter onun. Sadece o var galiba. Ben az önce sonuncuyu patlatmamış mıydım? Hop yok ettim. İşte bu. Dragon ne yapıyor lan? Nerede bu dragon? Aşağıda. Bana saldırıyor. Baba baba. <laughs> Sen şimdi nereden can çekeceğim bir de? Şimdi can çekeceği bir yer var mı?
Vuramıyorum ki adama. Arkadaşlar eve dönüp gidip kendime zırhlanmam lazım. Eşyalarımı hepsini öldür. Aynen ya. Eşya meşya ne yemek var ne eşya var. Hiçbir şey yok burada. Açlıktan ölmek üzereyim arkadaşlar. Hadi lan son bir vuruş derken öldüm. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ee, tamam bundan al. Ee, kılınç olarak şunu alacağız. Başka çare yok yani. Başka kılınç yapamam. Arkadaşlar tekrar buradayız. Bunu neyse. Zırh, tam zırhım ve ok ve yay aldım arkadaşlar ama değişik bir yay. Onu güzelce yaptım. Ee, şimdi sen neredesin? Gel buraya gel. Hop. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Altın elmaya, altın elmaya. Tamam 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 dört saniye. Lan dört saniye mi veriyorsun? Allah cezanı vermesin ya. Bir de niye böyle donduruyor arkadaşlar bizi? Hep beşte bakmak istiyorum kendime ya. Niye böyle görünüyorum? Aa. Ulan bu altın elmalar iyi mi yapıyor kötü mü yapıyor anlayamadım ki. Tamam arkadaşlar normale döndük. Sen gel bakayım buraya oğlum. Sen bittin. Pat. Lan senin var ya. Aklını alacağım aklını. Ulan bunun indiği bir yer yok mu ya? Ulan etrafı var ya mahvetti lan bu. Dur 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 yakalayacağım seni. Arkadaşlar şey çok az vuruyor ya. Lan bir dur ya. Oha lan ne yapıyor lan bu? <laughs> Oo, ortalığı dağıtıyor. Sen gel buraya. Nereye gitti lan o? Oo, oradan girdi şuradan çıktı. Vay şekiller falan. Hayırdır? Buradaki buradaki çok zor arkadaşlar ya. Arkadaşlar son beş canı kaldı. Hadi. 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 Lan vuramıyorum vuramıyorum. Geri atıyor beni. Lan öl lan öl lan. Okum yok, okum kalmadı. Hop hadi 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 son beş can, son beş can. Hadi son beş can. Lan böyle donuyor ya. O ara okum olacaktı. Bir tane sıkacaktım. Bir tane bile okum yok arkadaşlar. Şu of aldım. Aldım işte bu ya. İşte bu ya. Öldürdüm sonunda arkadaşlar. Yani gidin lan yarasalar. Allah Allah. Uh arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldürdüm de hele şükür. Ulan portal nerede? Geri dönmek için. Oğlum geri dönmek için ortada portal vardı. Bu eski sürüm olduğu için. Bunun portalı nerede arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok ya. Bir dakika şimdi ejderhaya dönüşmeyi göstermek istiyorum. Ejderha neredesin? Uf. Oha. Arkadaşlar sırf Bu ne lan? Oha! Kendi kendine uçuyor. Oha! Dur dur, evde göstermem lazım onu arkadaşlar. Lan! İstemeden öldüm lan. Oha! Lan ben yarasaya dönüşecektim. Yanlışlıkla insana döndüm. Üf. Neyse arkadaşlar, yarasayı, e, ejderhayı göstereyim. Bölüm bitireceğim birazdan. Hadi yaras, e, ejderhayı bir göstereyim size. Bakalım nasıl görünüyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben de. Şimdi orada anlamadık ne olduğunu. Oha ya, şuna bak ya. F beşte görelim. Bu ne oğlum? Ha, sürekli uçuyor. Vay. Vay arkadaşlar, sürekli uçuyor böyle. Vay. Ev nerede ev? Arkadaşlar bir yere gitmek, gitmek istesek hızlıca en hızlı yolu ejderha ile gitmek arkadaşlar. Vay, baksana şuna ya. Normal şeye dön, yarasaya dön. Yarasaya mı dönüyor? Aynen yarasa. Hop. İşte bu ya arkadaşlar, işte bu ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.